M H P lideri Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısına yirmi dakika gecikmeyle katıldı. Konuşmasını her zamanki gibi ayakta değil oturarak yaptı. Sözleri çok sertti. Sinan Ateş cinayetiyle M H P'nin ve ülkü ocaklarının sanık olarak afişe edildiğini bildirdi. İrtibat grup suçlayanlarla tek tek hesaplaşacağını da bildirdi. Cumhur İttifakı'nın kararlılıkla devam edeceğini vurguladı.
Davamızı üç beş çapulcunun keyfine göre yargılatamayız. Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve ülkü ocaklarını sorgulatamayız. Milliyetçi Hareket Partisi ile ülkü ocaklarını en küçük bağ ve bağlantısı olmayan bir cinayetle irtibatlandırıp suçlayanlara, bu can bu bedende olduğu müddetçe hakkımı helal etmeyeceğim ya da bu dünyada ya da mahşerde hepsiyle tek tek hesaplaşacağım.
M H P lideri Devlet Bahçeli grup toplantısına yaklaşık yirmi dakika gecikmeli geldi.
Bizi Türkiye İttifakı adıyla kurulduğu söylenen, dağısı çatısı akan ve üzerine baykuşların konduğu arabaya davet etmesi tam bir akıl tutulmasıdır.
Bahçeli, C H P lideri Özgür Özel'i ittifak çağrısı üzerinden eleştirdi, Cumhur İttifakı devam edecek vurgusu yaptı.
Cumhur İttifakı Türk milletinin ruh köküdür ve kararlılıkla yoluna devam edecektir. Cumhur İttifakı duvara toslayıp dağılırsa emperyalizmin tetikçileri bayram edeceklerdir. Onlara bayram değil, layık oldukları zilleti her aşama ve seviyede yaşatacağız.
Özel'in M H P Genel Başkan Yardımcıları İzzet Ulvi Yönter ve Semih Yalçın'a yönelik sözlerine karşılık verdi.
O iki kişi diyerek sistematik ve plan dahilinde suçlayıp saldırdığı değerli arkadaşlarım benim can beraber ülküdaşlarımdır ve partimizin saygın isimleridir. Tek bir ülküdaşımız bile bunların alayına yetecektir.
İsviçre'de düzenlenen Ukrayna Barış Konferansı'na Fener Rum Patriği'nin ekümenik sıfatıyla katılıp ortak bildiriyi imzalamasına da sesini yükseltti M H P lideri.
Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içinde Konstantinopolis diye bir şehir yoktur. İstanbul ikinci Vatikan'a dönüştürmeye hiç kimsenin gücü yetmez.
Almanya'da devam eden Euro iki bin yirmi dört futbol turnuvasında mücadele eden A Milli Futbol takımına Çekya maçı için başarılar diledi. Arda Güler'le ilgili tartışmaları hatırlattı.
Arda'nın paylaştığı gibi Türkiye durmak yaraşmaz. Teknik kadronun ve oyuncularımızın morallerini bozacak her türlü açıklama ve söylentileri özellikle imtina etmesinin kanaatindeyim.